Ali teyze nereye boyayacağım yerden? Ama bak orası deniz var ya, oradan düşeceğiz, boyayacağım ya. Ondan sonra bir de böyle bakalım, böyle böyle bebeğimiz var. Ama bizim bebeğimiz böyle istemiyormuş. Annesi izin vermiyormuş, böyle yaptığın için istemiyormuş. Ama temiri var budur. Bak temiri. Ama temiri yok mu onun? Daha ben temiri yapayım ben. Aslında temiri yapayım. Ay biraz temiri yapsın. Aa, onun için bir oturma zaman. Onu böyle arkada yastık içi el yapacağım. Bakın el işte. Benim elim bu. Artık burada tomuşu tomuşu. Tomuşu tomuşu tomuşu. Tomuşu tomuşu tomuşu. Tomuşu tomuşu. Tomuşu tomuşu. Tomuşu tomuşu tomuşu. Bakın açalım. Açtı bu dolabı açtı. Anne bitti mi şimdi şeyin tazen? Bitti mi tazen anne senin?
Bitti kahvem anneciğim.
Niye attın anne tazeni?
Yıkadım aşkım.
Tazen neden attın anne tuvalete?
Hayır, mutfakta yıkadım kahveyi.
Aa anne, daha sen onu döktün değil mi?
Evet bebeğim.
Neden döküyorsun ben onu?
Yok, içtim ben, dökmedim. Sonra yıkadım fincanımı.
Böyle mi içtin? İçtin değil mi?
Hı hı.
Ama anne sürpriz içer. Bu turşu turşu. Bak sen böyle yaparsan, bak böyle ayaksın. Biraz böyle. Aa bak ayağım şaka işte. E, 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 de e, b, e, b, acıyor, ata. Acıcı tak. Şöyle biraz bu denize gidelim. Ama bak ben gittim denize. Ama bak ben gittim bu denize. Siz görmüyorsunuz ki burası, bak burası da deniz çöp. Bak burası çöp, burası. Aa denize çıkmıyor ya. Aa bak yardım edin, çıkmıyor ya. Aa bak ya. Oh. Ali teyze ya. Of. Daha şunu nerede düşeceğim? Ay yardım edin. Çıkmıyor. Ay çıkmıyor. Ay teyze çıkmıyor. Ali teyze ne yapıyorsunuz ya? Oh.
Ali teyze yapıyorsunuz? Arabaya bindiniz beni ya. Aha teyze ya. Bak ya bak bu araba sizin. Ama bak ben bunu nasıl vereceğim? Bu size göre. Bak bu bana göre değil, buraya tutuyor bu. Böyle buraya. Ay teyze bu da yapmıyor. Araba bu. Bak. Bak bak. Bak böyle buraya. Ay teyze nereye biniyorsun? Aa, hu, hu, teyzem yok ki. O dedi yok, onlar gittiler. Ben sizi aldım götürüyor. Götürdü. O götürdü. Düşmeli, düşmeli bu. O şu çocuğu da. Ay bu da oy. Ben arabaya bineceğim. Sen misin? Ben bineceğim tabii ki de. Ben ne kızım ben? Ben binebilirim. Hayır sen binemezsin. Sen böyle bineceksin. Aa, merhaba. Hayır sen böyle bineceksin. Hayır. Tabii ki de biz denize gideceğiz. Aslanlarını da almıyoruz. İşte mi sen biner mi? İşte sen bin. Hadi. Hadi sen bana seslen diye.
Ne yapıyorsun Arya?
Biliyorum ama.
Nereye gidiyorsunuz?
Şey, hmm, Bali teyze, ben sırtıma bindim Bali teyze.
Ali teyzenin.
Bak.
Ama öyle olur mu?
Ayaklarına bindim.
Kırarsın öyle ama dikkat et.
Ama anne bak.
Ayın uyanmış galiba.
Ne?
Ayın uyanmış galiba. Ayı.
Bu mu?
Bak orada ayın var ya, uyuyor sepetinde.
Aa, anne o sepet değil ki uyumak şeyi. Koltuğunda oturuyor.
Hmm, o uyuma şeyi mi?
Aa, hayır. O koltuğunda oturuyor.
Koltuğu mu onun?
Anne bak ağacı bana dedi ki sakın parka götürme dedi.
Neyi, ayını mı?
Aha.
Neden?
Ama hayır, ayımı değil. O Ece var ya Ece.
Evet.
Bak bu ayı Ece var ya.
O Ece mi?
Evet. Ece parkta götürmedi Ece ağacı dedi.
Ha, o Ece oturan şu an öyle mi?
Evet uyudu öyle işte.
Ece uyudun mu? Ece uyudun mu sen?
Hayır ben uyumadım ki, bekliyorum annemi babamı.
Annem baban nereye gitti Ece?
Hatta gittiler. Bir oyuncak almaya gittiler, bir yaptılar bir de arabada ama.
Seni arabada bıraktılar.
Evet anne onları.
Sen Arya'yla mı kaldın Ece?
Hayır ben oturuyorum anne, bak onlar uyuyorlar.
Ha, onlar uyuyorlar.
Anne, anne bak benim sun sıra.
Peki onun adı ne?
Onu minimal.
Minnie Mouse.
Anne baksana başına.
Çok tatlı ya.
Anne baksana bunu teyzem gönderdi bize değil mi?
Evet, teyzen gönderdi sana değil mi?
Evet ama çıkmıyor bu elbisesi değil mi?
Yok, onun elbisesi çıkmıyor. Öyle çıkartma zaten. Çok güzel.
Bak böyle çıkmıyor gördün mü?
<laughs> Evet.
Tuğluyor bir de aranda ya.
Evet aşkım ya.
Anne istersen bunu taşı. Aa, artık bu bozulmuş mu anne?
Hayır. Belki pili bitmiştir.
Hani bence bunun pili bitti.
Bence de.
Anne bence bu böyle açılıyordu ayağına.
Öyle mi?
Evet bak buraya tamir etmiş. İçi böyle yapması gerekiyor. Anne burası yapacağız. Anne, aa, anne bunun pili yok mu? Açamıyor.
Pili vardı bebeğim içinde.
Anne bu açamıyor bu ayağı. Ayağı.
Onu baban aç, akşam açar sana.
Anne bak bunu.
Söyleriz, baban pil de getirir. Ama pili vardı onun içinde.
Anne ama bak pili bitmiş.
Yok, pili vardı. Bence onun şurasını açman gerekiyor. Açayım mı?
Aç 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 bak burası var şurası bak.
Bitir bakalım.
Burası var ya. Bak şurası var şurası. Bak tahmin edemedim ben.
Dur bakalım.
Anne bak o şuradan açılıyordu bak şu.
Şuradan bence açılıyor. Bak, kapamışsın.
Anne bence böyle.
Şimdi bas bakalım.
Bakalım orada mı? Anne olmuyor ki. Ah.
Bakalım.
Aa, burası açamıyor mu diyor.
Ama açmıştık. Dur bakalım. Bir de böyle deneyelim Arya.
Bir de öyle dedi. Anne ben onun pili bitti.
Bakalım Arya'cığım. Bir de şöyle deneyelim.
Aa anne bitti.
Bas bakalım.
Bir dur bakalım. Dur bakalım.
Aa, bence de pili bitmiş. Tamam, akşam babana söyleyelim, pilini alalım, tamam mı?
Anne bırak burası var ya burası. Buraya dedim ben sana.
Hı hı. Oraya mı dedin?
Evet.
Tamam, alırız pilini.
Buradan açalım mı anne bunu?
Açarız ama şu an pil yok evde. Babana söyleyelim getirsin.
Anne bak ama sen aldın ya onu.
Ama onları koyduk ya başka bebeklerinin içine.
He.
Akşam koyarız, olur mu?
Anladım. Hepsini ama anne bak onu. Bak anne bak. Ben sana bir şey göstereceğim. Bak. Bak bunun pili bitti ya. Bunun da pili bitti.
Ona da alalım o zaman.
Anne ama bunun pili yok ki.
Tamam aşkım, alırım ben sana.
Anne bak bunun pili yoktu. Bak, bak bu da güçlü bu da.
Onu da götür oyna arkadaşlarınla.
Anne bak o arkadaşı. Anne bak. Marka. Bu bak. Bak böyle çek. Tamam mı?
O da öyle yürüyordu değil mi?
Anne bak böyle yürüyordu. Anne bir tane kedimiz var ya.
Onun da mı pili bitti?
Böyle. Evet.
Ay hepsinin de pili bitmiş anneciğim.
Ama aa, anne bak o küçük kedi var ya o yerde anne onu kaybettim galiba ben.
Onu da buluruz.
Aa anne bak o ilaçlandı galiba.
Evet galiba.
Galiba onu buluruz.
O zaman gidip pil almaya gidelim olur mu?
Evet ama biz markete gideceğiz şimdi onu bir alacağız.
Tamam. O zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bu YouTube değil mi?
<laughs> Evet, hadi hoşça kalın.
Hadi hadi. Hoşçakalın.